Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, ücretsiz e, bin tane yengeç parası e, almayı göstereceğim.
Yeni karakter.
Arkadaşlar, YouTube'a e, şöyle yazıyorsunuz. Brawl Stars Stars yengeç parası parası Q R kod Q R kodu yazıyorsunuz. Sonra buradan e, herhangi bir şey yazın. Mesela daha ünlü kişilerin olursa daha iyi olur. Mesela şuna basayım ben.
Bu videoyu izleyen herkes linke tıklayarak benim gibi ücretsiz bir şekilde bin yengeç parası elde edebilecek.
Mesela ben Süleyman Sarı'nınkini açtım.
Maalesef ki short videosu olduğu için açıklama veya sabit mesaja link bırakamıyorum. Ancak ekrana bir tane Q R kod bıraktım.
Mesela bu Q R kodu okutursanız size e, bin yengeç pa-, e, parası geliyor arkadaşlar.
Yine
E, mesela ben bunu okuttum ve bin yengeç parası kazandım. Bu kadar arkadaşlar. E, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.